Evet arkadaşlar, yağımızı koyduk. Sonra bir tane yeşil biber, bir tane de kırmızı biberi doğradım. İkisi aynıydı ama kızardı o. Evet, biberimiz pişene kadar, kızarana kadar iyice ben domatesini doğrayayım. Domatesin bir tane böyle orta boy domates. Evet, domateslerimizi de şöyle küçük küçük doğradım. Şimdi biberim olmak üzere. Altı hali yanır. Hala yanmayın, no, mahdur. Evet, şimdi domatesimi dökeyim pişsin. Biraz domatesim böyle piştikten sonra 1,5 su bardağı bir kadar pirincimi ıslak döktüm, yani onu katacağım. Domatesin hiç pişmesine gerek yok. İçinde zaten çiğdir, acıdır. Evet, domatesimi de pirincimi de katalım. Altını da biraz kısalım. Kadar tavuk dolmasını bir farklı yapayım dedim. Biber domatesi yapayım. Yapayım ama normalde soğan doğradım. Soğan mı yapalım küçücük soğan ama bu sefer onu katmadım. Bu birazcık kavrulsun. Evet arkadaşlar, birazcık çörek atıyorum. Çok yakışıyor bu da. Dolunca karabiber. Evet, kimyonumuz. Böyle bir çay kaşığı büyük gibi hani un kattım. Çok güzel bir yemek olur bu. Harika. Bu tavuk dolması. Suyu kaynaya kaynar.
Evet, suyunu dökelim biraz. Suyu çok olmayacak çünkü çok aşırı pişmeyecek. Tavuğun içine de pişeceği için. Ondan sonra tam pişmek üzere, suyunu çekmek üzereyken darçınımızı da batak. Çok şükür bin şükür seni bana verir. Evet, şimdi kapağımızı kapatalım. Suyunu çeksin. Azıcık ondan sonra darçınını bakalım. Bu arada bu da tavuğumuz. Sevgili tavuğumuz. Ciloğuz. Şu ben hayatta sevmediğim yer şu tavuğun şurası. Şuraları hiç sevmem. Her zaman için bunları keser atarım ben. Çünkü kedilerimiz var, onlar yiyorlar. Tavuğumuz orta boy, 1 kilodan biraz fazlaydı. 1,5, 1 kilo 600 gram gibi bir tavuk. Aha, tavuğunu yıkayayım. Öncelikle düdüklüde pişireceğim, sonra fırınlayacağım. Evet arkadaşlar, suyunu çekmek üzere. O yüzden şimdi böyle darçınımızı döküyor. 4, bu da maydanoz, 4-5 dal kadar bu çok ince ince kıydım. Kıyma bana, kıyma bana, kıyma bana dese de kıydım gene. Şimdi böyle bunları karıştıralım, sonra tavuğumuzun içine dolduralım. Yani suyu çek ki çok çabuk olur işte, önemli olan fırında kızarması. Evet arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim pişti. Bundan sonra kapatayım. Tavuğumuzu da iyice yıkadım. Şöyle şuradan karnına karnına dolduracağız. Karnına karnına. Bazıları bazı şeyler de yazmışlar. Nasıl konuşursan? Konuşur konuşurum ya. Sanki nece konuşurum? Türkçe konuşurum. Türkçe, Türkçe. Bunları içine karnını doldurdum. Şimdi bakayım yerleşti mi? Evet, yerleştim biraz. Güzel olacak, güzel. Evet arkadaşlar, tıymak yerine bir de çengel bir hileyle denedim. Umarım rahatsızlık vermez, bakacağız. Bu video yayınlanırsa demek ki vermedi. Evet arkadaşlar, düdüklüye yerleştirdim böyle. Şimdi üstünde şöyle birazcık, şurada 2 su bardağı yeterli. Evet, şimdi birazcık da tuz atalım üstüne. Ondan sonra da buraya koyalım kaynasın. Evet, şöyle birazcık tuz serpiştirelim, lezzet versin.
Altını çalıp kapağını kapatalım. Evet, bunu kenara kaldıralım. Diğer pilavımız normal pilavımız. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti. Şimdi ben şu birazcık yağ koydum tencereye. Tavuğu çıkarıp ha, kapatmayı açayım hele. Ha, ondan sonra bunu açıp içinde biraz kızartacağım. Bakalım iyice inşallah pişmiştir o. Oo, taşın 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 olduğuna göre kesin pişmiş o. Tane bir dele istersen mi? Şöyle bir delip bak. Allah, pişmiş gibi ya. Maşallah. Sanki hamuru da. Toşun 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 toşun. Hoppa. Güzel. Birazcık kızartacağım. Çok güzel bir. Bir kalan suydu, kaç tane suydu sıra bir çorba morba yaparım. Şöyle kapatalım. Hoppa. Evet, şimdi birazcık kızartmam lazım. Şimdi fırına koy bakalım. Yapsam olur. Hava geliyor, nasıl geliyor? Sen yemişsen ya. Görmek sıra. Hayır, olamaz. Tüp bitti, tüp. Burada doğalgaz yok, tüp var. Yok, tüp bitti, yapacak şey yok. Yok arkadaş, yok. Şans. Ne kızardıysa. Evet. Arkadaşlar ancak bu kadar kızardı çünkü tüpün bitti, yapacak şey yok. Açarı sonra tekrar göster. Dikişlerimizi alak şöyle. Uuu, çok sıcak. Dikişlerimizi aldıktan sonra bir de karnından keselim. Umarım pişmiştir. Tüp bitti çünkü. Fırına da koymak istemedim. Çünkü bak, akşam olmak üzere. Gün battı, güneş battı. Evet, tavuğumuz bu. Tavuk dolmamız. Pişmiş pişmiş. Ölçüslerini birisi serir, koyun buna. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, zili bile tutup sallamayı unutmayın. Hoşça kalın, bizde kalın. Görüşmek üzere.